Konuşmalarını yapmak üzere Yağlıdere İlçe Müftümüz Sayın Yusuf Ulusoy Beyefendi'yi mikrofona davet ediyorum. Buyurun hocam.
Sayın Kaymakamım, belediye başkanlarım, ilçe müftülerim ve Hacı Abdullah Halife'nin gün yüzüne çıkmasında emeği geçen değerli araştırmacılar, sevgili misafirler, atalarımız sekizinci yüzyılda İslam ile tanışmaya başlamış, Gazneliler ve Karahanlılar döneminde yayılmaya, geniş kitlelere ulaşmaya başlamış, Selçuklu ve Osmanlılarla beraber dünyanın hamisi haline gelmiş, bütün Müslümanların koruyucusu sıfatını elde etmişlerdir. Ecdadımızın dünyaya bu şekilde hakim olmasında maddi gücünün yanında manevi gücün de inkar edilemez bir tesiri vardır. Böyle kısa bir sürede dünyaya İslamiyet'in yayılmasında Ahmet Yesevilerin, Hazreti Mevlana'ların, Yunus Emre'lerin, Hacı Bektaşi Velilerin ve bunlar gibi isimlerini sayamadığımız mutasavvıfların büyük rolü ve emeği olmuştur. İşte yöremizde yetişen Hacı Abdullah Halife Hazretleri de bu manevi mimarlarımızdan bölgemize düşen büyük bir zat ve velidir. Kendisini bundan on iki yıl önce o dönemin ilçe müftülüğünün organizesiyle Yağlıdere yeni yeni tanımaya başlamış ve bugün bu hale gelmiş. İnşallah ileriki yıllarda daha büyük organizelerle nesillerimize bu manevi mimarlarımızı tanıtma fırsatı ve imkanı buluruz. Vefat eden manevi mimarlarımıza Allah'tan rahmet diliyorken sağ olan manevi mimarlarımıza da sahip çıkmamız gerektiğini önemli arz ediyorum.
Şu anda aramızda Bulancak, Giresun ve Ordu bölgelerinde manevi önderliğiyle rehber olmuş Bulancak emekli Kur'an kursu öğreticimiz Nuri Genç hocamız bulunuyor. Ben inanıyorum ki Nuri Genç hocamızın hizmetleri de Hacı Abdullah Halife gibi manevi yönden ileride yüzyıllarca anılacak. Az önce Kur'an-ı Kerim'ini dinlediğimiz Hoca Efendi bahsettiğim hocamızın talebesidir. Bundan bir hafta önce Bulancak'ta yirmi iki, Giresun'da kırk üç, toplamda altmış beş Kur'an kursu talebemiz hafızlığını tamamlayarak Diyanet İşleri Başkan Yardımcımızın elinden icazet belgelerini aldılar. Bu Giresun'umuz için büyük bir gurur kaynağıdır. Bu altmış beş gencin içerisinden altı tanesi de Yağlıdere topraklarında dünyaya gelmiş, Yağlıdere'de büyümüş gençlerimizdir. Bu da bizleri ayrıca onurlandırdı. Bizler maneviyatımıza sahip çıktığımız sürece milli birliğimiz ve dirliğimiz inşallah devam edecektir. Eskiden olduğundan daha çok bugün ne olursan ol yine gel diyen Mevlana gibi bizleri birleştiren manevi büyüklerimize her zamankinden daha çok ihtiyaç duyuyoruz. Bu vesileyle on ikincisinin düzenmesine vesile olan dernek başkanlarımıza, Hacı Abdullah Halife'nin anılmasında emeği geçen bütün kardeşlerimize şükranlarımızı arz ediyor. Bir kez daha Hacı Abdullah Halife'ye Cenab-ı Allah'tan rahmet ve mağfiret niyaz ediyor. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Hocam çok teşekkür ederim. Şimdi müftülerimizin görev alanlarından birisi de hitabet, halkı irşad etmek. Son derece düzgün cümleler, son derece mesajı net ifadelerle bu konuşmanın içerisinde herkes payını aldı, payına düşeni aldığını düşünüyorum. Hocam tekrar ağzınıza, yüreğinize sağlık.